Benderimki.com. Daha çok kazanman için püf noktalar. 4 önemli nokta var. İlki profil bilgileri. Siteye giriş yaptıktan sonra bilgilerini doldurmalısın. Çünkü anketler bilgilerine göre gönderilir. Ayrıca verdiğin bilgiler teyit edilerek hesabın onaylı hale gelir. Kalite standartlarımız gereği onaylı tek bir hesabının olması önemli. Bilgilerini tamamlayıp onaylı hale geldiğinde anketlerden daha çok kazanırsın. İkinci nokta uygulamalar. Anketlere her yerden katılabilmen için Facebook ve mobil uygulamalarımız var. Facebook uygulaması kullanmaktan çekinenlerden misin? Merak etme. Hangi bilgilerini paylaştığın senin kontrolünde ve Facebook'ta senin adına paylaşımda bulunmuyoruz. Üçüncü nokta bildirimler. Mobil uygulamalarımızı yüklediğinde anket bildirimlerini anında alabilirsin. Bunun için bildirim ayarlarının açık olduğundan emin olmalısın. Üyelik formuyla kayıt olanlar Facebook hesabını ekle, anlık anket bildirimleri al. Hem de Facebook'tan hiç ayrılmadan anketlere katıl. Anketleri kaçırmak istemiyorsan tüm bildirimleri aldığından emin ol. Hatalı filtrelemeler e-postalarımızı gereksiz klasörüne yönlendirebilir. Sorun yaşamamak için adres defterine e-postamızı ekle. Dördüncü nokta aktiflik. Daha çok anket almak için siteye haftada bir giriş yapmanı ve gelen anketlerin mümkün olduğunca hepsine katılmanı tavsiye ederiz. Benderimki.com. Daha çok kazanman için püf noktalar.